Allah ne olsun Alper'cim ya.
Selamünaleyküm Alper, aleykümselam Alper, ne haber?
Böyle küçük bir kaza geldi başımıza.
Küçük kaza Alper'cim bir sorma be.
Bakalım yani nasıl olacak bilmiyorum. İsmail Bey anlayışlı.
Sorma Alper, karanlık işler sorma.
Sağ olsun anlayışlı İsmail Bey. Yani e, bir mühlet verdi bize.
Çocuk mühleti biraz sıkıntılı verdi Alper.
Ya bir şey yok.
Babamı aşırı dövdüler.
Vallahi bir hafta on gün dedi de on güne bırakmamayı düşünüyorum ben. Yani
On gün demediler babacığım.
ya dedim ki sen kimsin ya benim oğlumu tehdit ediyorsun İsmail Bey dedim. İsmail Bey dedim sen kimsin ya? Beni buraya böyle siyah giyimli adamlarla aldırmak. Ondan sonra gelip burada bize racon kesti dedim. Bunlar yanlış şeyler. Bakın dedim biz bir yerden sonra benim gözüm karardı.
Baba dedin ya en son, bokunu bokunu yiyelim Alper, İsmail abi.
Tabii. Ee, yok öyle, öyle öyle demedim oğlum. Sana da dedim yeme dedim ya. E, sundular yeme dedim ben.
Kurban olayım dedin ya.
E, önüne her konanı da yemezsin yani değil mi Alper'cim yani?
Ne olur vurma, ağladın ya baba son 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 senin ay, öbür ayağını kırdıklarında İsmail abi diye çığlık çığlığa ağladın ya babacığım.
Hayır. İşte sağ olsun e, şeyi yaptı ya. E, gidebilelim diye bir tanesini bıraktı.
İkisini kıracaktı. Ben dedim ki bir dakika bir dakika. Ben bu arada Alper'cim nasıl ağlıyorum? Ben sıçmalı ağlıyorum o sırada. Çünkü kolay değil be Alper.
Bu çocuk kusup altına sıçtı ya. Evin içinde kusup altına çıktı sıçtı.
Gözümün önünde babamın suratına havlu koydular.
Tabii. Ya neyse dedim ticarettir bu İsmail Bey dedim.
Böyle havluyu koyup güm güm aşırı vurdular.
Ee, şeyi yapın dedim.
Tam baba, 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 bak baba tam senin bu havlu koyup burnunu kırarlarken sıçtım ben korkudan.
Ee, anlaşmazlık olur. Ticarette batma çıkma vardır dedim. Her... Efendim babacığım. Evet.
Ben sıçınca biraz ara vermişlerdi ya seni dövmeye.
Evet. E, yani
Aferin oğlum demiştin. Çok hızlı dövüyorlardı Alper abi.
şey oldu. Ben ben müsaade etmem normalde böyle şey biliyorsun.
Nerelerine vurduklarını göremedim.
Yani hak, hukuk benim her şeyim. Yani ben adaletsiz, hukuksuz.
Bizim kırmızı çizgimiz hukuk hak.
Evet, e, ben yani hayır yani düşünmüyorum.
Hakkımızı biz kimseye yedirmeyiz. Atar atar gideri gider. Atar atar gideri gider.
Dava etmeyi düşünmüyorum ama şimdi birkaç birkaç tane kağıt imzaladık da biz oradan çıkabilmek için.
Atar atar gideri gider yaptık değil mi babacığım? Ben ben de imzaladım babacığım.
Ee, yani şimdi birazcık
Okumam yazmam azdı ama bir karaladım. Alper abi ölmek üzereyiz.
e, acaba diyorum Alper bir şey yapabilir miyiz yani?
Adam dedi ki ertesi hafta seni çocuğunla döverim. Yani çocuğunu alırım sana vururum dedi.
E, yok hayır e, öyle şeyler olmayacak oğlum.
Öyle dedi baba.
Hayır hayır öyle şeyler olmaz oğlum.
Çocuğunu alırım, çocuğunla senin ağzına vururum dedi Alper.
Ee, yok söyledim ben İsmail Bey dedim bu çocuğa dokunamazsınız.
Alper inanılmaz şeyler yaşadık.
Karşınızda dedim önce beni bulursunuz dedim İsmail Bey. Siz kimsiniz ya dedim çocuk tehdit edecek. Batmak da var dedim bu işte.
Baba bir, bir defa baba, baba, baba.
Çıkmak da var. Ne?
<laughs> Alper abi biz babamla aynı anda senkronize sıçtık. Baba ikinci vurduklarında baktım, <laughs> ha babam da sıçıyor dedim.
Oğlum.
Ben de sıçtım.
Ee, değil abi öyle değil. Yani hayır şey olmuş bilincimi e, dö- şey oldu.
Beraber sıçmaları doyamadık Alper abi. O sırada babam ayağı kırık kırık sıçtı.
Ben öneri olarak dedim onlara rencide mi etseniz acaba?
Baba, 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 baba.
Onlar işte ne?
Ayağın kırık sıçmıştın.
Ee, evet oğlum. Yok teknolojiden biraz uzaktı evet. Elektrik kullanmadılar.
Teknolojiden uzak bir bodruma kapatıldık Alperciğim.
Hı hı, hı. Ee, ya denedim denedim telefonlar çekmiyordu Alper.
Beni bana izlettirdiler. Psikolojim benim çok düzgündü Alperciğim ama son zamanlarda kafam baba psikolojim iyi değil ya.
Kafanda kim çıkar niye böyle geziyor? Yani Alper sözün özü şey abi e, bir, bir kredi çekmemiz lazım onu senden halledeceğiz.
Kolay şeyler yaşamadım yani. Şimdi Alperciğim bak şimdi biz, biz yarı psikopatleri gibi bir şey olduk. Psikopat olduk değil mi babacığım?
E, şimdi ben Bekir'i <laughs> Oğlum sakin.
Dükkanını yakarız senin. Babama para vereceksin.
Şimdi ben Bekir'in yanından geliyorum. Bekir'in de e, şey meşhur.
Bekir'in dükkanına çöktük zaten.
Çökmedik oğlum. Bekir'in durumu zaten iyi değilmiş abi.
Çöktük babacığım.
Yani e, o şey yapamadı.
Taraklarını alıp satacağız Bekir'in.
E, bakalım şimdi yani sen
Şu kapşonumu aç baba, gözümü göremiyorum. Bekir'e dedik ki Bekir seni...
sayesinde.
Biz biz neler gördük neler geçirdik Bekir dedik. Bodrumlarda dayak yemiş insanlarız biz dedik.
Yani bir vadede biraz biraz sertleştik.
Sen kimle dans ediyorsun Bekir dedik.
Ya Bekir'e gitmeyeceğim ben artık. Çünkü yani görüyorsun değil mi abi bak yani zor zamanımızda sığınabileceğimiz bir limanımız yokmuş.
Parası yokmuş. Bir Alper var be.
Bir sen varmışsın be Alper. Ya biliyorum biliyorum ya lokalin giderleri anlıyorum ne demek istediğini de e, en kötü burayı bir teminat olarak gösteririz bir bankaya diye düşündüm Alper.
Alper'cim. Aynen öyle Alper. Bunu bir business olarak düşün Alper'cim.
Ee, evet evet şimdi bak.
Yani şimdi yeri gelir buradan çıkış da yapabiliriz.
Şimdi zaten zaten bu e, İsmail Bey'in şeyden kalan, e, bitten kalanları var.
Paralara doymayız. Yeri gelir hepimiz sakat kalırız.
Ben şimdi o coinleri değer kaybetmesin diye zaten bite attıydım. Onlar o ha onlar biraz var.
Onlar bizim cepte.
Şimdi lokali de e, biraz teminat gösterip acaba diyorum birkaç e, milyonluk bir krediye girebilir miyiz abi?
İnşallah. Şimdi Alper biz senin ocağını da söndürebiliriz. Seni gerçekten e, şey de yapabiliriz.
E, şimdi sen yekten itiraz etme.
Mutlu da edebiliriz.
Çünkü bak daha senin iki dükkanın var Alper. Şu halimize bak ya.
İtiraz mı ediyor bu? Şimdi bak ya.
Şu halimize bak ya. İki dükkanın var ya.
Bak ben zihinsel, zihinsel hastalıklar geçiriyorum Alper.
E tabi ya ben bilmiyor muyum oğlum senin elindeki yazlık arsa şeylerini bilmiyor muyum abicim ben ya?
Yazdığın arsanı elinden alırız Alper.
Ya bir şey değil, şu lokali teminat gösterip birazcık krediye başvuracağız yani. Şimdi bak bana vermiyorlar.
Babacım, babacım.
Ha, o bak bankaya gittim sabah, oradan Bekir'e gittim. Aha buraya geldim. Seni biliyorum ya.
Babacım sakin ol, babacım sakin ol. Bak konuşmayı bilmiyorsun.
Ya bu bu çocuğa gelmiyor.
Bir, bir dakika, bir dakika.
Bu çocuğa verseler kredi ben buna da alırım kredi.
Bir, bir, bana kredi başvurdum zaten ben kredi vermiyorlar Alper.
Vermiyor. Vermiyor. Akli melekeleri yerinde değil. Ne yapabilirim ya?
Bir dakika babacım, bir dakika. Alper seni s**erim ha. Seni s**erim çocuk. Babamın ayağını kırdılar sıça sıça. Zihinsel deli gibi bir şey oldum. S**erim senin yazdığını falan vereceksin lan.
Git git Alper abinin tabaklarını kır oğlum.
Alper abi bıçaklayıp da geleceğim.
Hayır, git tabaklarını kır. Ufak ciddi olduğumuzu anlasınlar. Alper vallahi ben dayağın büyüğünü yemişim. Sen beni burada var ya istediğini yap bana koymaz.
Alper biz dayağın en kralını yedik. Babamla biz aşırı...
Yani hiç hiç kusura bakma. Ben bütün itirazlara rağmen dört kişinin arasından çıkmışım ya.
Babam...
Ne anlatıyorsun sen ya?
Dört kişi arasından...
Dört kişi dövdüler oğlum bizi.
Baba dört kişinin arasından çıkmadın da.
E çıktık oğlum, sağ salim çıktık işte. Ee,
Bu baba arkayı biraz zorladılar da ben orada aşırı kusu bağlayınca bıraktılar.
e, orada yok öyle bir şey yok. Ya söyledim zaten.
Zorladılar ya bir şeyler.
Söyledim abicim bu iş böyle olmaz dedim ya.
Bakayım. İyi ki oraya, baba iyi ki götünü kurtardık.
Olmaz. Vallahi Allah razı olsun oğlum.
Orada ben kusa kusa ağladınca adamlar bir insafa geldi Alper.
Ee, bakalım işte yani şu an altı gün kaldı.
Alper!
Ha hastaneye yeni çıktık yani.
Alper!
Oğlum niye öyle yapıyorsun kendini? Alper abi.
Acaba gözümün önünde babamın bacaklarını kıra kıra yüzüne ıslak havlu koyup şap şap vura vura dövmediler.
Hayır abi havlu falan koymadılar.
Ben ondan sonra niye böyle oldun?
Yani öyle şey olmadı yani.
Alper ben psikopatım ha.
Abi çocuk gergin bir çocuk oldu şu an. Yani yapabileceğimiz bir şey yok. O da işte bekliyorum.
Psikopatım.
Yani borcu kapatabilirsem o çocuğu da tedaviye göndereceğim bakalım yani.
Kapatmayanı s**sinler baba.
Bak bir ıslığımla seni var yemin ediyorum bıçak manyağı yapar ha.
Allah. Paramparça ederim Alper seni.
Vallahi otuz iki yerinden deşer seni Alper.
Annem zaten yallah yallah s**tirmiş gitmiş. Babam zaten manyak gibi bir şey olmuş.
Alper bu krediyi alacağız. Hiç şans yok yani.
Okuma yazmam yok benim.
Ne alakası var?
Okul, okula okula yazmam. Beş kere beş sor baba, beş kere beş.
Beş kere beş.
Elli iki.
Aferin benim oğluma be.
Elli iki diyorum ben.
Zehir yemin ediyorum. Ha,
Bu şey vardı. Tahta kaşık satan Fuat.
ha Fuat abine de gideriz.
Onun dükkanına çökelim baba.
Çökme yok oğlum. Biz nacizane e, yardım istiyoruz arkadaşlarımızdan.
Tahta kaşıkçı Fuat'ın dükkanına çökelim.
Bu zor günlerimizde yardım istiyoruz.
Ben onu kafama yazdım zaten.
Bize e, yirmi yıllık arkadaşımızdan yardım istiyoruz. Ne yapıyoruz? Hiyerarşi kuruyoruz değil mi?
Babacığım biz yirmi yıllık arkadaşımıza bakıyoruz adam mı diye, kıyafetlerine bakıyoruz içinde adam var mı diye.
E, değil mi Alper? Bak tabii. Tabii. Bak ben o Bekir Piç'in ne kadardır tanıyorum?
Hey yavrum, adam yerine kıyafet.
De ki beş sene. Hadi reddetsin. Alper seni yirmi senedir tanıyorum. Ayıptır be.
Alper seni bak, bak iki yıldır ben seni göz göze bakıyoruz burada.
Ayıptır oğlum. Ben senin... Oğlum kuru... Oğlum kuru yemiş dükkanına ben senin karşılıksız bakliyat vermedim mi lan?
Tıraşlı maymunumuzun götünü sevmedin mi?
Ha? Oğlum ya iki koli mi iki koli.
Papağanlarımızı yapmadın mı?
Ya ne fark eder abi? Ya olur mu? Vallahi yapılmış iyiliği unutuyorsunuz. Yemin ediyorum yapılmış iyiliği unutuyorsunuz ya.
Unutuyor ya. S**tir et baba.
Vallahi bak bak ben ben otuz yıllık dostum.
S**tir et baba. S**tir et, s**tir et. Alper'i s**tir et. Fuat'a çökelim. Ya sen adam mıymışsın ya?
Yaptığın şeye bak. Ne kadar ayıp bir şey.
A- adam değil miyim hiç?
Ne kadar? Bak ben Fuat'ı şimdi arayıp Fuat der ki ne lazım? Bak tabii bak.
Fuat mı? O, o çocuğu hiç öyle demez baba. Baba o geçen beni dövmüştü.
Tamam oğlum bir dakika çalıyor. Oğlum o önemli değil. Husumetleri bırakacağız.
Alper öyle kafalar yaşadım ki.
E, meşgule attı şimdi. Belli ki müsait değil ama.
Biz onun, babacığım onun ben o iş...
E, şimdi hemen he diyecek bak.
Baba Fuat işi bende.
Ta, evet, e, şeyi çözerim ben.
Fuat işi bende baba. Fuat işi bende.
Bir tane şey vardı, araba vardı, onu versene bari.
Ver arabanı.
Şeye kadar gideceğim lan, Fuat'a kadar gideceğim, geri vereceğim ya.
Fuat'a kadar gideceğiz.
Al Alper abiden anahtarı.
Ver, ver anahtarı.
Fuat'a gidelim.
Fuat'a gideceğiz.
Sen, sen kullanıyorsun tamam.
Ben kullanıyorum.
Hadi.
<laughs> Babacığım ben kullanıyorum değil mi?
Hadi. Evet oğlum.
Arabayı ben kullanıyorum Alper.
Evet oğlum. Hadi oğlum.
O Bonnie ben Clyde.
Hadi oğlum hadi.
Ne, ne yapalım?
Hadi çalıştır arabayı.
Ya, yanlayarak kullanacağım babacığım. Yanlayarak kullanacağım Alper'ciğim onu.